Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Skin Hub'da kasa açacağız ve katlayacağız. Hadi bakalım, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, gelelim sitemize. Bu site size günlük 2 sent ve bedavadan para veriyor. Artı benim Reflink kodumu kullanarak da açıklama kısmında vereceğim kodu. Siteye girip şuradan giriş yapıp arkadaşlar burada login falan yazar. Sonra oradan ödüllere gelin arkadaşlar. Burada der ki bedava para kodu der bak. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda açıklama linkinde vereceğim kodu. Buraya girip verdiğim linkten zaten direkt girince buraya hemen yaparsınız. Veya veririm kodu. Buraya yazıp hemen geçebilirsiniz. Buradan size 50 cent veriyor arkadaşlar. Sonra bu hesabınızı onaylarsanız eğer, onaylama da şurada bir yerde çıkar zaten. Gmail'inizi bakın buraya envanteri şey yaparken buraya Steam takas URL'lerinizi yapıştırın. Buraya da hemen Gmail'inizi yaparken burada şu sağ tarafta hesabınızı onaylayın diye bir şeyler çıkar. Oradan da çok güzel 12, 24 cent, 30 cent falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bakalım birazcık kasa açalım. Şöyle. Bunları hemen çekebiliyorsunuz. Bakın göstereceğim şimdi. Sadece 1 dolara upgrade yapabilirsiniz. Sadece 1 dolara çok güzel skinleri envanterinize çekebilirsiniz. Galil Gaben'de ben en ucuzundan şöyle, belki şansımız vardır. Açalım değil mi? Şöyle videonun inşallah ses çok çıkmaz. Daha kısalım mı şöyle? Hemen şöyle operayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar bakalım. Üçlü açtım gitti. Yani çıkmayacağı belli zaten. Evet, Galil geldi. Bunları hemen satabilirsiniz arkadaşlar. 4 cent. Biz kasayı 5 cent açmıştık. Yaklaşık aynen 3 cent zarardayız. Hepsini sat diyoruz yeniden. Ben bundan şöyle 10'lu upgrade yapacağım. Upgrade yapmak için de bu Galilleri biriktireceğim. Böyle açacağım şimdi. Bakalım upgrade'i güzel bir katlarsak eğer çok güzel olur. Hadi bakalım.
Çıkmaz zaten ya. Karambit falan ben ummuyorum da. Evet. Hepsi de Galil geldi zaten. Tekrar 50 diyor. Bende 10 cent kalmış. 13 cent. İki tane daha yapıştırırız buradan abi. Tekrar dene dedik. Evet. Yaklaşık kaç? 3 centimiz kaldı. Burada da Galil geldi. Şu an arkadaşlar aldığımız tüm Galilleri yükselte geliyoruz buradan yukarıdan. Eşya seç. Envanter kullan. Bu arada arkadaşlar bu videoyu da burada katlamayı da ilk defa sizlerle birlikte çekiyorum. Hepsini koyabiliyor muyum ki? Ben mesela hepsini koymak istiyorum. Koyamıyorum herhalde. Eşya seç falan. Neyse 4 cent. Şuraya 1 dolarlık şey yapalım abi. Azalan fiyata göre mi diyelim? Heh, bakın arkadaşlar. Buradan şöyle 4 senti 8'e katlayabilir miyiz? Şu Glock 18'e. Yapalım bakalım. Katladık. Evet. Glock 18'i aldık arkadaşlar. Bunu sat diyelim katlamak için. Bunu sat diyelim. Sattık arkadaşlar. Hemen buradan yeniden envanteri seçelim. O kalsın. Güzel şöyle. Bunları bir tane bir tane herhalde. Aynen bir tane bir tane katlayabiliyoruz. P250 bak çok güzel. Hadi bunu da çıkartırız be. Çıktı mı? Ay yapma be. Daha çok deneyebiliriz yani. Daha çok var Galillerden değil mi? Ne güzel demin çıkardık. Buradan başka ne çıkarabiliriz arkadaşlar? Şöyle hemen silah. M4'ü hadi çıkarabilir miyiz ki? Çıkmadı. Bir daha deneyelim. Daha çok var nasıl olsa. Bir daha deneyelim hemen. Bunu çıkartacağız bugün arkadaşlar. Yine çıkmadı. Bakalım. Video da çok uzamasın ya. Çok uzarsa da değil mi, sıkıcı olur yani. Ah. Hadi bak ama demin Glow ne güzel katladık. Hadi yaparsın. Tamam. Glock 18'i vereceğim. Evet. Glock 18'i inşallah çıkarabiliriz. İnşallah Glock 18 gitmez. Şöyle seçtik. Çıktı mı?
Hemen bakıyoruz arkadaşlar. İnşallah çıkmıştır. Galil çıkmamış ya. Neyse, yükselti geliyoruz yeniden. Hemen çok da uzamasın. Lan kalmamış mı envanter? Envanteri kullan dedik. Buradan hemen hızlı hızlı yapalım hepsini. Çıkarırsak hemen envantere yollayalım. Lan pardon, envanteri kullan dedik. Buradan hemen P250'yi çıkarırız. Hadi bakalım. Çıkmadı. Yeniden hiç pes etmek yok. Evet. Çıkmıyor. Haydi ama. Aha, çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. P250'mizi aldık. Hemen şunları da harcayalım. Bunu M4'e basalım. Yapma be. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Son. Evet. Envanteri kullan. Galil M4. Hadi çıkarsan eğer çok iyi olur. Ah. Evet arkadaşlar, hemen nasıl çekeceğimizi anlatıyorum. Bir dakika. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Buradan talep et diyor. Talep ete basıyorsunuz. Talep et diyorsunuz. Onun için güzel bir şey çıkarırsanız büyük ihtimalle size, yani güzel bir şey çıkarırsınız, hemen 1 dolar yatırıp bu siteye bunu hemen envanterinize çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yatırmadığım için ben bunu yeniden katlamak istiyorum. Bunu seçiyorsunuz. Artan fiyatlarla ben bunu kaça katlarım ben bunu? AK'ye katlayabilir miyim ki? %24 şans diyor. AK katlanmaz. %66 şans diyor. 46 şanslı, bence bunu katlarız. Deniyoruz. Katladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel. 33'ü katladık. Şimdi bu 33 senti de neye katlarız abi? AK'ye katlayalım ya. Hadi bakalım.
Ve katladık. Evet. Bunu da buna katlarız lan Glo'a. Hadi. Oha, katlıyoruz. Mümkün değil. Eğer bu çıkarsa var ya, direkt bu siteye girin abi. Bu siteden direkt upgrade yapın. Abi yok artık. Yok artık arkadaşlar. Yok artık. Yok artık. Bunu da çıkarırız lan hadi. Bunu çıkaralım. Hemen bırakacağım. Ay ay, yapma be. Yapma be. Çok güzel katlamıştık. Evet arkadaşlar, sitemiz böyle. Siteye girip URL'nizi falan yazarsınız. Ben reflink kodunu vereceğim. Oradan hemen ödüllerden girersiniz arkadaşlar. Site böyle arkadaşlar. Size bedavadan 1 dolar veriyor. Hepinize iyi günler efendim.